İkili açılan pimapen kapılar için kedi sinekliği çalışmamız. Şimdi ilk kapıyı bu şekilde istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Kilitlemesi yapılıyor. Diğer kapı için açtığınızda iki tane kilitlemesi var. Altta ve üstte. Bunları açtığınızda bu kapı ikisi birden yekpare açılıyor. Bunları istediğiniz şekilde çıkartıp yıkama şansınız olabiliyor. Bu şekilde. Tekrar kilitleyip isterseniz iki kapı açık şekilde kullanılabiliyor. Kilitli, çelik telli. Dışarıdan çek. Dışarı çık. Dışarıdan da aynı şekilde çıktığınız zaman kapatabiliyorsunuz. Hem dışarıdan hem içeriden kullanılabiliyor.